Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Red Ball üçte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsanız bir bölüm daha çekmiştim arkadaşlar. Dedim bir tane bölüm daha çekeyim arkadaşlar. Yani hızlı bitirmek amacıyla arkadaşlar. Çünkü bu Red Ball üç baya bir zor arkadaşlar. Yani geçen bölümde hatırlıyorsanız çok zorlanmıştık. Allah şöyle şöyle. Hı. Şu kutuyu şuraya. Hop şuraya, sakin sakin. Allah. Olmadı. Durun arkadaşlar. Şey yapayım. Bir tane de kapatayım arkadaşlar. Gel bakalım kutu. Aşağı in. Hı. Hop. Hı. Hayır hayır sakin sakin. Ya niye böyle oluyor? Sakin. Sakin götüreceğim arkadaşlar. Lan oğlum bu sefer ben gelemedim. Şöyle. Tamam. Şöyle. Orada yıldız varmış. Tamam. Sen de aşağı gel bakayım. Hoppala. Lan lan dur dur. Ben gelemedim. Şuraya götür, şuraya götür. Tamam. Aşağı bu arada diğer bölümde bir şey fark etmiştim arkadaşlar. Şu duvarın içine bakar mısınız? Bir çizgi var arkadaşlar. Ve burası birazcık kalınlaşmış. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Lan düşecektim vallahi. Hop. Lan oğlum bir zıpla ya. Dur birazcık kutuyu biraz, birazcık buraya getirmeliyim. Hop. Lan oğlum bir zıpla ya. Allah Allah. Dur bir dakika. Zıplamıyor lan. Aa, zıplamıyor. Arkadaşlar <laughs> zıplamıyor. Neden zıplamıyor ya? Arkadaşlar sanırım kutuyu buraya getirmeyecektik ya. Yani bu kadar getirmeyecektik. Tamam arkadaşlar onu bir yapayım geliyorum. Evet arkadaşlar kutuyu yine getirdim. Şuradan bak hala zıplayamıyor. Dur. Allah. Ne oluyor ya? Neden zıplamıyor? Bu sefer kutuyu buraya getirdim arkadaşlar. Daha güzel zıplasın diye ama zıplamıyor. Bak bak. Vallahi. Abi <laughs> nasıl olacak? Red Ball üç baya bir değişik ya.
Allah be. Hadi Allah. Şöyle. Hadi lan olmuyor. Ah oldu oldu. Vallahi oldu. Hop. Allah. Lan görmedim ya. Lan yine reklam gücü. Bu interneti kapatmamış mıydık? Evet arkadaşlar reklama geçtim. Arkadaşlar şimdi burası baya bir değişik lan, göremedim. Şuraya. Hop. Lan lan. Düzgün düş ya. Abi olmuyor. Dur tamam. Hop. Düzgün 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 düzgün. Hayır ya. Oha olmuyor. Dur bir dakika. Allah Allah. Arkadaşlar bütün canlarımız gitti. Hadi. Yes. Tamam. Ay dur. Hadi. Yes. Bölüme geçecek arkadaşlar. Oraya yıldız orada kalsın. En azından iki yıldız aldık. Tamam. Şimdi burası da zordu hatırlıyorum. Bu düğmeye basarak gidiyoruz ya. Tamam. Gel bakalım Kaya. Gelmedi mi yoksa? Yok gelmedi. Aa aşağı düşmüş. Oha. Nasıl buraya yine geldi? Dur. Şunun arkasına zıpla. Lan oğlum dur. Tamam dur dur lan lan. Oğlum ya. Abi çıldıracağım. Ben bu sefer gelemedim. Hı. Dur sakın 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 sakın. Dur lan dur dur. Lan oğlum. Abi çıldıracağım ya. Vallahi ha. Götür lan şunu. Ben gelemiyorum arkadaşlar. Dur tamam. Sen şöyle bir çekil. Lan oğlum. Bak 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 bak. Hadi. Tamam.
Dur lan, dur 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 gitme. Ya abi ya. Akşam ben burayı en azından yani doldurmalıyım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Beni uçurdu ama olmadı sanırım. Evet olmadı. Arkadaşlar yapmıştım ama ya. Dur bir dakika, artık öğrendim arkadaşlar. Şurası şöyle şuraya gel. Şunu bir birazcık itelim. Tamam, o oraya gittiği zaman lan oğlum dur dur. Heh. Git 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 git. Lan git git git. Zıplat bizi. Yes. Uçtuk. Tamam. Aha burası neresi? Lan lan lan. Allah. Ah. Ah. Yalnız arkadaşlar aşağıda bir şey vardı. Lan oğlum bir dur ya. Akşam bak yine reklam çıkıyor. Arkadaşlar reklamları geç, geçtim. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Arkadaşlar aşağı ineyim mi acaba? Arkadaşlar bir aşağı indim ya. Çok merak ettim. Allah. Lan oğlum. Zıpla ya. Arkadaşlar keşke aşağı gitmeseydim. Tam bu sefer aşağı gitmiyorum. Bir yıldızla bitirelim. Aşağıda sanırım yıldız vardı arkadaşlar. Geçtik bu bölümü. Oh bu ne lan? Burası neresi? O düğme ne için işe yaradı? Aa. Aa dur dur dur. Ya anladım. Çok kolaymış. Akşama yani çok iyi bir zekaymış. Bakın şuraya aç. Sen de şuraya aç. Abi çok güzelmiş ha. Bunu nereye götüreceğim lan? Hop. Ha. Aşağı indiğimizde ölmüyormuşuz. Tamam. Şunu şuraya bir götür. Sen onu bir şuraya götür. Sonra kaldır şunu. Tamam. Sen onu buraya getir. Lan lan. Arkadaşlar ya gerçekten kızıyorum ama. Hı, neyse ki buradan başlıyoruz. Lan lan lan. Ya. Arkadaşlar yanlış anladım. Dur. Sen buraya gel. Hop. Abi tekerlek gidiyor.
Dur. Şuraya şuraya düzgün bir koy ya. Niye düşüyorsun ki? Abi gerçekten çıldıracağım ha. Düşmemesi gerekiyor ama düşüyor. Şuraya hızlı bir şekilde. Tamam. Hadi götür. Yan bak yine gidiyor ya. Hı. Şimdi gel. Oh be, oldu. Ama ben nasıl çıkacağım şimdi? Dur bir dakika. Git oraya. Yes. Böyleymiş. Ama arkadaşlar durun, hiçbir yıldızı alamadık. O yüzden şöyle, Allah olmadı. Tam hizasına getirmeliyim. Arkadaşlar hiçbir yıldız alamazsak bölüme de geçemeyiz. Hadi acele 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 yukarı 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 yukarı. Lan hadi. Hop. Olmadı. <laughs> Tamam boş ver. Belki orada bir yıldız vardır. Dur. Tamam. Lan tamam artık çık çıkayım. Şuraya. Oradan sanırım direkt bölüm bitiyor. Ha arkadaşlar. Şuradan şuraya zıplıyoruz ama benim bu yıldızı almam gerekiyor. Evet. O yüzden kutuyu götürdüm. Gel bakalım yıldız. Aldım seni. Şimdi aracı yine... Dur bir dakika. Hı. Sakın oraya götürme lan. Lan sakın. Gel yine. Gel yine. Allah Allah. Neyse arkadaşlar önemli değil. Yıldız için böyle yaptım. Yoksa arkadaşlar bölümü geçemeyiz. Ben yine yaparım zaten. Çok kolaydı arkadaşlar. Bunu kaldırıyorduk. Gel lan. Sen şuraya gel. Tamam mı? Sonra ben buranın üstüne bir çıkayım.
Güzel git ya. Güzel. Ya hayır ya. Arkadaşlar ben en azından buraya geçeyim. Evet arkadaşlar, kutuyu üzerine götürdüm. Şimdi ilerletiyorum. Hızlıca git. Yes. Çok güzel. Şimdi ben bir üstüne gideyim. Beni de çıkart. Sen birazcık bir git. Birazcık daha git. Benim gelmem için. Yes. Bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Bir yıldızla bitirdik. Aha. Aha, bu oyunun adı neydi ya? Arkadaşlar ben bu oyunun adını unuttum ama eğlenceli bir oyundu. Şu yıldızı alabilir miyim acaba? Arkadaşlar vallahi hiç uğraşamam. Orada zaten... Dur ya arkadaşlar. Canım gitti ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Canımız da oldu. Hop şuraya. Arkadaşlar yıldızı almalıyım. Tamam, burada bir checkpoint'imizi aldık. Arkadaşlar yıldızları ne zor yerlere koyuyor ya. En azından ben bir yıldız aldım arkadaşlar. Gerekirse bir yıldızla bitireceğim. Hı hı. Şuraya. En azından iki, ikinci yıldızı da aldım. Tamam, şurada bir checkpoint'imiz var. Buraya. Buraya. Allah, ikisini de bastım. Dur, bu yıldızı da alalım. Tamam. En azından o yıldızı da aldık. Bölümü üç yıldızla bitiremeyeceğiz çünkü öldük. Yani yani evet, üç yıldızla. Lan niye ikisini de birden basıyorsun? Ben gerçekten çıldıracağım. Lan ikisini de niye basıyorsun? Ya abi çıldıracağım. Dur sakin. Sakin. Evet. Evet. İşte bu be. Of. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay. Arkadaşlar bu arada diğer bölüm son bölüm. Bay bay.